Sarp abi, şimdi bu zengin bebesi burada garsonluk mu yapacakmış yani? Kesin bilgi mi?
kırk kere evet Burcu. kırk kere evet, kesin bilgi.
Yok, bu dayanamaz ki. Dayanamaz. Yok efendime söyleyeyim ayağım ağrıdı, yok tırnağım kırıldı falan der, iki güne tüyer bak söylüyorum.
Yok yok bakma sen. Cem sağlam çocuktur ya, öyle kolay pes edeceğini düşünmüyorum.
Orasını göreceğiz bakalım. Patron, senden bir şey isteyebilir miyim?
Bilmem, isteyebilir misin?
Bu çocuğun eti benim, kemiği de benim olsun mu?
Nasıl yani?
Şöyle, bu çocuk beni çok ezdi. Ya bir misilleme hareketi gibi düşünebilirsin. Ya birazcık suyunu sıksam yeter, ne olur. Olmaz mı patron? Ha?
Bu işe sevinecek birini daha tanıyorum.
Kabul mü yani?
Kabul.
Tamam.
Burcu, abartma.
Tamam, kabul. Tamam. Pardon, şuradan önlüğü verebilir misin? Heh. Al bakalım. Ee, sen böyle müşteri gibi oturmaya mı geldin buraya?
O günlerim sayende sona erdi maalesef.
Benimle ne alakası var ya? Sen de yola takılıp düşsen benden bileceksin ha.
Kızım kazayı senin yüzünden yapmadık mı biz?
Yo, benimle hiç alakası yok. Sana ehliyet veren de kabahat.
Sen sabır ver ya.
Bence de. İhtiyacın olacak. E hadi kalk kalk, oturmaya mı geldik ya? Haydi çok iş var, haydi. Hadi Cem'cim, hadi. Hadi. Bak şimdi yemekler için sebzeleri iyice yıkayacaksın. Sonra smoothie için meyve püresi yapacaksın. Ha, bir de markete gideceksin. Ben sana şimdi listeye vereceğim, tamam? Hadi çok iş var, hadi.
Burcu.
Efendim?
Cem nerede?
Ha şey, ben ona bütün işleri kilitledim de birazdan gelir.
Abartmıyorsun değil mi?
Ya Sarp abi kısa bir intikam hikayesi olacak işte. Ne olur izin versen. Tadından yenmiyor, ne olur.
İyi tamam hadi. Hadi.
Ah.
Cem, sen o poşetleri oraya bırak bakalım.
Bittim ya, bit.
Bırak bırak. Ee, tuvaletleri de temizlersen tamam.
Ya kızım bir git ya.
Evet, ne oluyor?
Ya abi kusura bakma da ben tuvalet falan temizleyemem.
O zaten senin işin değil. Temizlik görevlisinin işi. Değil mi Burcu? O karıştırmış ya. Hadi, hadi bakalım işine.
Ee, iyi akşamlar. Şöyle menüleri bırakayım. Siparişlerinizi de birazdan alırım.
İlhan Bey, Cem benim kardeşim. Okuldan arta kalan zamanlarında burada çalışıyor.
Öyle mi?
Evet.
Vallahi tebrik ederim. Bu dönemde mali durumu iyi olmasına rağmen çalışmayı seçen bir genç.
Benim de çok hoşuma gitti. Sorumluluk aldığını gösteriyor. Sağ ol Cem. Yemek almayacağız.
Tamam. İyi akşamlar.
Cem neredesin? Beş numaralı masa hesap bekliyor. Yedi numaraya yeni birileri geldi. Sipariş alınacak. Hadi. Bu ne? Hı? Ben sana demedim mi? Bu domateslerin eni bir buçuk santimden fazla olmayacak demedim mi ya? Sen en iyisi bunları ikiye böl. Yani ben sadece müşteri memnuniyetini önemsiyorum yoksa.
Sen hayırdır ya? Ha? Ne çok severmişsin bu müşterileri de patronculuk oynamayı da. Daha iki gün öncesine kadar işten kaçıyordun. Şimdi ne oldu da böyle işini seviyorsun?
Hayat işte. İnsan ne oldum değil, ne olacağım demeli değil mi? Bak en güzel örnek sensin. Nereden nereye ha? Hadi Cemcim hadi. Beş numaralı masa hesap bekliyor. Haydi. Al şu smoothie iç. Sindirimini kolaylaştır. Al. Ya bu gibi durumları diyorum. Sindirmesi zordur. Ya böyle kimselere görünmeme mevzusu. Ama sen daha yenisin ya. Alışırsın.
Yani sen de pek sindirim sayılmazsın bence. Sonuçta geldiğimde burada köşe bucak kaçacak yer arıyordun. Hatırlatırım.
Üf, tamam anladık. Ya ikimiz de kimselere görünmek istemiyoruz. Ama yani bu böyle olmaz ki. Aşmamız lazım.
<laughs> Yalnız seni ve dediklerini şu suratla ciddiye alamıyorum şu an.
Ne olmuş ya?
Ne?
Hop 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 hop. Ne yapıyorsun ya?
Ya müşterinin karşısında burnunda salatalık parçacığıyla çıkıp rezil olmanı istemedim. Ha sen şey sandın. Ama Burcucuğum bunları aşalım artık lütfen, tamam?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.